Sultan II. Abdülhamit Han çok büyük bir hükümdardır. Gerçekten büyük devlet adamıdır ve zamanın devlet adamları ve hükümdarları içinde benim yaptığım mukayeselerde portrelerde kendisine olimpiyat altın madalyasını veririm. Yani ne Avusturya İmparatoru Franz Joseph ne Rusya Çarı 3. Aleksandr ne İngiltere hükümdarları ki onların elinde zaten iktidar yoktur. Hiç birisi 2. Abdülhamit'in zekasına sahip değillerdi görüşüne sahip değillerdir. O dönemin büyük bir diplomatı ve devlet adamı olan Almanya Başbakanı Prens Bismarck zaten kendisinin çok kuvvetli bir diplomat olduğunu defaatla ileri sürmüştür.